Arkadaşlar, çok değişik bir şey öğrendim. Bir kanal buldum.
Ezo ablanın LALALA kanalı mı?
Ezo, evet. O ondan kaşıkla ilgili bir şey buldum.
Tamam, birlikte yapalım mı o zaman?
Evet.
Başlatalım mı? Ezo ablayı da bir gösterelim.
Tamam.
Kemal Sunal'ın kızı Ezo Sunal.
Evet. Evet. Hadi bakalım.
Ve başlıyoruz Sevan.
Hadi bakalım.
Tamam.
Sevan'ı çek.
Evet, şimdi işin içine biraz eğlence katalım. Aynı ritimlere ben ukuleleyle eşlik edeceğim. Siz kaşıklarla devam. Hazırsanız başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hı hı.
Harika çaldınız.
Wow.
Tebrik ediyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sevancığım, ben de seni tebrik ediyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, siz de böyle videolar çekin. Yorumlara eğlenip eğlenmediğinizi söyleyin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu arada abone olmayı unutmayın.